Unutmayın, çaresiz değilsiniz, çare sizsiniz. Her zaman bir çıkış yolu mutlaka vardır. Evet, evdeyiz, hareketsiz kalıyoruz ama alternatifimiz ne? Hareket etmek. Nasıl yapabiliriz? Benim gibi bir sürü eğitmen arkadaşım sürekli videolar paylaşıyor, sürekli size destek vermeye çalışıyor ve yardım ediyor. Lütfen bizim desteğimizi kabul edin. Kendi vücudunuzun farkında olarak, kendinizi dinleyerek, kendi sınırlarınızı zorlamadan bir yerden başlayın. Mutlaka ilerleyeceksiniz ama vazgeçmeyin. Bugün üst vücut yapacağız. Sirt ve kol ağırlıklı. Çünkü benim öğrencilerimin en büyük sıkıntısı genelde sirt kaslarının ağrıması. O da günlük hayatımızda yaşadığımız hayat tarzıyla ilgiliydi ama şu anda o da yok. O zaman biz bunu fırsata çeviriyoruz. Madem ki günlük hayat rutininde değiliz, o halde eksik bölgelerimizi şimdi kuvvetlendirirsek tekrar rutine döndüğünüzde 1-0 önde başlarsınız. Mantığınızı değiştirin, hayatınız komple değişsin. Evet, şimdi bantları tanıtıyorum. İki tane bantımız var biliyorsunuz. Bir tanesi bu. Herkesin mutlaka aşinalığı vardır. Lastik bant. Elastik bant deniyor. Terabant deniyor. Artık bunu her yerde bulabiliyorsunuz. İnternette dahil olmak üzere. Bir de onun daha küçüğü ve tamamen her tarafından kapalı olanı var. Bunun renkleri var. Her renk bir direnci temsil ediyor. Bu en hafif şiddetteki bant. Rengi koyulaştıkça direnç artıyor. Öyle düşünün. Mesela bunun direnci yüksek. Bu kırmızı. Bu kırmızının direnci 3. seviyede. Oldukça sert bir bant. Ama daha sertleri de var. Siyah mesela çok sert. Eğer güçlüyseniz ve zaten hali hazırda spor yapıyorsanız o zaman koyu renk bantları tercih etmelisiniz başlamak için. Bantı aldık. Sırt yapacağız dedik. Öncelikli olarak dik oturuyoruz. Omuzları serbest bırakıyoruz. Bunlar çok önemli. Özellikle dikkat edin. Her seferinde nefes alıp vermeye dikkat edin. Şimdi nefesinizi alın. Nefesinizi verirken kollarınızı yana doğru açın. Nefes al, nefes ver, kolları aç. Nefes al, nefes ver, kolları aç. Nefes al ve nefes ver, kolları aç. Her hareketi yaklaşık olarak 30 saniye yapabilirsiniz. 2 set üzerinden yapabilirsiniz. Bu benim için çok kolay diyorsanız set sayısını arttırabilirsiniz ya da süreyi arttırabilirsiniz. 30 saniye ile başladığınız hareketi 1 dakika yapmaya çalışabilirsiniz. Şimdi ikinci harekette kolları yukarı kaldırıyoruz. Yukarıdan kolu açıyoruz ve aşağı indiriyoruz.
Yukarı. Nefes al, başlangıca dön. Nefes ver. Aşağı in. Bravo. Nefes al ve nefes ver. Aşağı in. Nefes al ve nefes ver. Aşağı in. Nefes al, nefes ver, aşağı in. Unutmayın, her bir hareket 30 saniye, 2 ya da 3 set. Herhangi bir şekilde eklemlerinizde ağrı hissederseniz bu boyun, omuz hareketi durduruyorsunuz. Devam etmiyorsunuz. Mutlaka yanlış yaptığınız bir şey var. Ve bir sonraki hareket için bunu bırakıyorum. Bunu alıyorum. Dirseklerimden içeriye kadar takıyorum. Ve omuz ve dirsek aynı hizada olacak. Başlangıç pozisyonu bu. Nefes alıyoruz. Nefesi verirken kolları dışarı doğru açıyoruz. Nefes al, nefes ver, aç kolları. Nefes al, nefes ver, aç kolları. Her seferinde nefes alıp vermeyi unutmayın. 30 saniyeden 2 set ya da 3 set yapabilirsiniz. Nefes al, nefes ver. Ve son bir tane yapıyoruz. Bitti. Şimdi bunların haricinde bunu bağlayacak bir yer bulabilirsiniz. Bunun çok zor olduğunu düşünmüyorum. Ben şanslıyım, bu bar var. Ama evinizde yemek masasının ayağına da takabilirsiniz. Ya da gardırobunuzun kapağının kulpuna da takabilirsiniz ki şu anda sizin için öyle yapacağım. Burada duruyoruz. Nefes alıyoruz. Nefesi verirken bu sefer dirsekler vücuda yakın, kolları geriye doğru çekiyoruz. Nefes al, nefes ver. Nefes al ve nefes ver. Omuzları aşağı doğru bastırın. Her seferinde nefes alın verin. Kollarınızı geriye kadar çekin. Aynı şekilde 2 set ya da 3 set. 30 saniyeden çok kolaysa 1 dakikaya çıkartabilirsiniz. Unutmayın. Ve şimdi arka kol en önemlisi. Ön kol her zaman için biceps'i çalıştırmak çok kolay. Çünkü günlük hayatımızda da çok kullanıyoruz. Ama triceps, arka kolumuz hiçbir zaman öyle değil. O çok kolay çalışmıyor ne yazık ki ve en çabuk bize ihanet eden bölgelerden biri de arka kol. O yüzden ona özellikle dikkat etmemiz gerekiyor. Bantı alıyorum, elime bir kere doluyorum. Bir tanesini arkaya yere sabitliyorum. Öbürü Nereden daha iyi gösteririm? Buradan. Öbürü başım, dirseğim birbirine değiyor. Kolum bükülü. Nefes alıyorum. Nefesi verirken yukarı doğru açıyorum. Nefes al, nefes ver. Nefes al, nefes ver. Aynı şekilde 2 çarpı 30 saniye. <laughs> Tekrar değil. 2 çarpı 30 saniye ya da 3 saniye. 3 tekrar. Bu size kalmış. Aynısını diğer tarafa yapacağız. Burayı doluyoruz. Burayı serbest bırakıyoruz. Bunu yere sabitliyoruz. Buradan açıyoruz. Nefes al ve nefes ver. Nefes al ve nefes ver. Evet. Arka kolda yaptık. Bir tane de biceps hareketi yapalım. Bu biceps hareketleri için benim dumbbelllarım var. Ama 1,5 litrelik pet şişelerle de yapabilirsiniz. Evinizde bulabileceğiniz herhangi eşit ağırlıkta iki tane farklı malzemeyle de bunu yapabilirsiniz. En basitini yapacağız. Biceps curl dediğimiz klasik, standart. Dirsekleri sabitliyoruz. Burada bu çok önemli. Dirsekleri sabitleyin. Burada nefes alın. Nefesi verirken kolları kendinize doğru çekin. Nefes al ve nefes ver. Nefes al ve nefes ver. Nefes al, nefes ver. Aynı şekilde 30 saniye, 15 tekrar çarpı 2. Bu size kalmış. Bunu iki çeşit yapabilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra dumbbellları çevirerek yapabilirsiniz. Nefes al ve nefes ver. İki tane farklı alternatifiniz oldu böylelikle. Bunu da yapabilirsiniz. Ve bugün için bu kadar.